Ağır, akşam, ak, aktif, alçak gönüllü,
Hafif, sabah, kara, pasif, kibirli,
alıcı,
su- satıcı,
alt, artı, aşağı, aydınlık, az, başlamak, bayat, boş, bölme,
üst, eksi, yukarı, karanlık, çok, bitirmek, taze, dolu, çarpma, korkak,
cesur, ceza,
ödül, tembel, inmek, tümsek, geniş, sığ, yanlış, geç, hayır, gitmek, yaşlı, çıkış, batı, yavaş, son, zam, kötü, sıvı, zor,
çalışkan, çıkmak, çukur, dar, derin, doğru, erken, evet, gelmek, genç, giriş, doğu, hızlı, ilk, indirim, iyi, katı, kolay, masum,
suçlu, sonra, sol,
önce, sağ, sert,
yumuşak, soğuk,
sıcak, somut,
soyut,
soru,
cevap, şişman.
zayıf.